Sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Ben rehber öğretmen Emel Eryiğit. Nesibe Aydın Eğitim Kurumları Ümitköy Aydın Kursu olarak iki bin yirmi dört Y K S sınav sürecini sizler için değerlendirmeye devam ediyoruz. Özellikle M S Ü sınavı sonrasında yapacağınız çalışmalarınızın branş bazında olması kalan sürecinizi daha etkin ve verimli geçirmenizi sağlayacaktır. Hocam, T Y T fizik, A Y T fizik netlerim artmıyor, ne yapmalıyım diyen öğrencilerimiz, bu video sizler için. Kurumumuzda fizik öğretmeni olarak görev alan Sayın Uğraş Koyuncu hocamızla bugün beraberiz. Hocam tekrardan merhaba.
Merhabalar.
Kalan süreçte öğrencilerimiz fizik netlerini nasıl arttırabilirler hocam? Neler yapmalılar? Söz sizde.
Teşekkür ederim. Öncelikli olarak Y K S fizik sorularını incelediğimizde konuların temel bilgileri ve bu bilgileri yorumlamaya yönelik seçili sorular sorulduğunu görmekteyiz. Peki kalan zaman diliminde neler yapmamız gerekiyor? T Y T fizik konusunda branş denemeleri yapılmalı ve yapılamayan yanlış sorular mutlaka öğretmenlerimize sorulmalı. Bu noktada A Y T fizik konularına daha fazla ağırlık vermekte fayda var. Milli Eğitim Bakanlığı'nın on birinci sınıf, on ikinci sınıf ders kitaplarından konular yazılı notlar çıkartılarak tekrar edilmeli. Çözümlü sorular, örnek sorular ve ünite değerlendirme soruları mutlaka çözümlenmeli. Özellikle sınavlarda soru gelen atışlar, tork, çembersel hareket, Newton'un hareket yasaları, basit harmonik hareket, yüklü parçacıkların elektrik ve manyetik alandaki hareketleri, dalgalar, modern fiziğin teknolojik uygulamaları konularına daha fazla ağırlık vermekte fayda var. Mayıs ayına geldiğimizde konular bitirilmiş olmalı ve branş denemeleri ve genel denemelerle mutlaka takviye yapılmalı. Ve sınava girmeden mutlaka ama mutlaka daha önceki yıllarda sorulmuş olan sorular, Ö S Y M soruları kesinlikle çözümlenmeli. Öğrencilerimize paylaşacağım son söz olarak artık ertelemeyi bırakmalısınız gençler. Başaracağınıza inanmalısınız. Disiplinli bir çalışma ile netlerinizin arttığını çok rahat bir şekilde göreceksiniz. Bütün öğrencilerime hayal ettiğinden daha başarılı bir sınav dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Tüm öğrencilerimize başarılar diliyoruz. Sevgilerimizle.